Allah. Saat yedi olmuş ya. Ulan ne uyumuşum. Aha Sakar. Ana laptopta uyuyakalmış. Lan keltoş. Burada uyunur mu ya? Yatağım var ne güzel. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Ondan sonra bu çocuk niye böyle diyorsunuz?
Ahmet.
Aha.
Ahmet.
Ahmet diyor. Ne Ahmet'i lan? Uyan lan.
Vur lan vur vur oğlum vur lan.
Kendini hala oyunda sanıyor.
Ahmet. Ofa bas oğlum ofa bas.
Ne anlatıyor? Ne ofu? Uyan lan keltoş. Uyan.
Ahmet ofa bas. Heh. Heh, ne, ne oluyor lan?
Ben şimdi şu... Çekil bakayım. Nerede bu? Şu anahtarı kafana basacağım şimdi, az kaldı.
Ne oldu ya? Ne basıyorsun bana?
Sabah kaç olmuş? Dükkana gitmemiz lazım, dükkana.
Ya bir kere de uyuyak gitmek dükkana ya.
Saçmalama Sakar. Bütün köyün arabasını biz tamir ediyoruz. Yürü. Çabuk hazırlan.
Etmeyek.
Günaydın arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz bu arada. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün arkadaşlar Sakar'la birlikte araba tamircisi olacağız. Hatta tamircisiyiz. Bak bak, sürmeye çalışıyor akıllım. Anahtarı nerede?
Ee, abi iki dakika ver.
Aynen. Çekil bakayım şöyle. Hop. Atla arkama. Hihihi. Gidelim de şu dükkanımızı açalım ya.
Şurada çalamıyor mu?
Şuradan şöyle. Sakar ya, bir şey diyeceğim.
Abi.
Poğaça mı alsan acaba gidip?
Yok almayacağım. Ben uyumak istiyorum. Eve gidelim.
Şu Mahmut'u çekil lan önümüzden.
Vur vur.
Ya çekilsene. Vallahi vuracağım en son ya. Hadi bakalım.
Geldik.
Şöyle park edeyim, sen aşağıya in. Hadi bakalım arkadaşlar, şöyle A T V'mizi park edelim. Anahtarı aldığın için sağ ol. <laughs>
Ver lan.
Arkadaşlar karşınızda bizim araç tamir dükkanımız. Nasıl güzel olmuş mu sizce? Bakın.
<laughs>
Bakın arkadaşlar, burada Lamborghini var. Bakın burada da ne var? B M W'nin çok güzel arabası var. Hatta plakasına bakın. sıfır bir vay sıfır yedi.
Abi.
Ya ne anlatıyor bu Sakar sabah sabah? Neredesin?
Oh, şunu alalım mı?
Hii, arabama dokunuyor. Lan lan o benim tek arabam. İn lan aşağı. Vallahi anahtarı var ya.
Ya.
Yürü. Çıraksın sen, çırak.
Kendi araba almayalım.
Bak ya, arabanın kapısını örtemiyorum. Kapıyı sıkıştırmışsın Sakar ya.
<laughs>
Neyse şundan bir inelim şöyle. Hop. Tamamdır. Ben senin arabanı elliyorum mu? Bak Lamborghini'si var arkadaşlar. Bu Sakar'ın Lamborghini'si var. Görüyorsunuz değil mi?
E senin de daha güzel araban var.
Ben bilmem. Ben daha çok çalıştım. <laughs> Neyse gidip araçları tamir edelim. Sakar yapacak arkadaşlar. Çünkü Sakar benim çırağım. Çırağımın da ilk arabası.
He.
Bakalım tamir edebilecek mi?
Çok kolay.
Ben de o sırada diğer aracımıza bakalım. Bunun neyi vardı ya? Bu Ahmet abinin de lastikleri takılacak bunu. Bunun bir şeyi yok. Bunu yapalım hemen. Hadi bakalım çalışma başlasın. Şimdi lan anahtarı al. Sakar anahtarı ne yaptın?
Ben de.
Ondan bir tane daha lazım bana ya.
Ya var ya.
Ver bakayım. Teşekkür ederim.
Ben yapmıyorum al.
Şimdi yap yap hadi, tamam bir şey demeyeceğim. Kar lastiklerini de şöyle koyalım.
Yapmıyorum.
Tamam, şuradaki lastiği mi alsam elimizdekini mi kullansak? Vallahi kış geliyor. Şuradakini kullanalım. Ahmet abiye de iyilik yapmış oluruz. Şimdi arkadaşlar şu aracımızın lastiklerini takalım.
Bunu da yap, bunu da yap.
Uf, on numara oldu. Ana yapamadım mı la?
Yapamıyorum.
Nasıl yapamayan?
Olmuyor.
Aa, müşteri geldi. Dur dur al şunu sen. Ana bu kim ki ya? Bir bakalım arkadaşlar. Oo, hoş geldiniz.
Oo, selamünaleyküm, selamünaleyküm.
Aleykümselam. Oo, ne kadar güzel bir arabaymış bu.
Ya ne güzel be, yarışta yeniliyor bu araba.
Yarışta yeniliyor mu? Nasıl yeniliyor ya?
Yeniliyor bu araba, bana güzel bir motor tak be ya.
Motor mu? Ee, şöyle yapalım beyefendi. Ben sizin kaydınızı alayım isterseniz içeride.
Olur.
Buyurun takip edin beni.
Tamamdır.
Allah, ilk müşterimiz geldi arkadaşlar. Hadi bakalım.
Kim geldi abi?
Müşteri geldi müşteri, sen işini yap hadi çırak yürü.
Ya.
Ya bu çıraklar da işte böyle oluyor, kusura bakmayın.
Anlıyorum ya.
Şimdi e, motorumuzdaki sorun nedir? Motor e, ne diyelim?
Hızlı gitmiyor.
Heh, aracın performansı çok düşük, yükseltilecek. Doğru mudur?
Aynen öyle be ya.
Tamamdır. Ee, yalnız bu işlem biraz uzun sürüyor. Ne kadar hızlı olsun arabanız? Stage üç, Stage dört, Stage beş nasıl yapalım?
on dakikaya olsun be ya.
Çok hızlı olsun mu?
En hızlısı olsun.
Ee, ben sana öyle bir araba yapacağım ki sen göreceksin oğlum. Tamam tamam beyefendi. Şuraya Stage beş yazalım. Aklını alalım adamın. Ee, borcunuz toplamda yirmi bin T L.
Aynen ne kadar ucuz mu ya?
Ee, sen git bir kahve iç istersen, ben arabanı halledeyim.
Hani tamam ben gidiyorum. Benim ismim Gayrettepe'li Sato'dur ha.
Gayrettepe'li Sado mu? O kim la?
Sana ne oğlum benim o.
Neyse beyefendi, siz isterseniz bir kahve için. Ben de gideyim şu arabayı bir bakayım bakalım neyi varmış. Allah! Arkadaşlar enayiden yirmi bin T L aldım.
Abi.
Çok ucuza yapıyor sanıyor şimdi. Heh, ne oldu?
On bir.
Ya Sakar nasıl beceremedin ya? Gel buraya.
On bir.
Tamam, şimdi elindeki şeyle sağ tıkla buna.
Olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Ver şunu, ver ver. Allah'ım ya nasıl çıraksın sen ya? Ver bakayım şu lastikleri ver. Ya buna kar lastiği olur mu? A T V bu, git normal lastik getir.
Ya takamıyorum, takamıyorum.
O zaten takılmaz. Allah'ım ya gitmiş zincir lastikli getirmiş, neyse. Getir bakayım. Heh. Şimdi buna bakalım oluyor mu? Evet oldu. Bunun motor eksik ama buna motor tak.
Ya olmuyor, oğlum, tıklayamıyorum.
<laughs> Ya Allah'ım ya Rabbim. Neyse tamam Sakar, ben hallederim. Sen şu arabayı aşağı indir bakayım. Dışarıya al bu arabayı. Hazır bu araba. Ben de şöyle gideyim. Şu arabaya bir bakalım bunda ne varmış. Oo, turbolu motor severiz. Tamam buna valla.
Abi sen ne yapayım?
Benim işim var, müşterinin arabasını yapıyorum.
Dur bakalım bakalım bakalım.
Sen neye bakacaksın Sakar? Elleme arabayı ya. Çekil bakayım. Oo, araba da güzel.
Bu ne lan?
Bak bak sanki anlıyor. Yürü git lan çırak seni.
En kötü motoru.
<laughs> Motor değil, sen izle şimdi bak ne yapacağım. Ara içeriği boşalt bakayım. Geri geri gelelim. Sakar şu önümüzdeki şeyi kaldır bakalım, kırmızı kaldırgaçı. Şöyle gidelim.
N- nereye? Gel gel.
Kaldır onu, kaldır, çekil. Tamam, inelim arabadan. Evet şimdi arkadaşlar bu arabaya bir yazılım yapacağız. Önce şunun bir kaputunu açalım şöyle. Tamam.
Ne yapalım ha?
Sen incele incele. Ne demiştik? Güzel demiştik. Uçsun demiştik. Ben sana bir stage beş takayım desen gör bakalım.
Arabaların kapılarını açın da bari çalışıyormuş gibi olsun lan.
Sakar öyle bir şey yok, gel buraya. Arabayı sen çalıştıracaksın. Bir bin bakayım arabaya şimdi. Gel buraya.
He.
Bak diğer taraftan biniyor.
Bineyim.
<laughs> İn aşağıya, arabayı çalıştır.
Dur çalıştırıyorum.
Evet arkadaşlar şimdi bu yazılımı yaptıktan sonra araba nasıl değişecek hepiniz göreceksiniz. Motoru böyle. İn bakayım arabadan. Tamam şimdi stage beş yazılımını bunun yüklüyorum arkadaşlar. Şöyle. Şöyle yükleyelim. Tamamdır. Yazılım bitti. Bin bakayım.
Tamam bineyim.
Oo, frene bas, frene bas. Sakar. Dur dur dur, kaput açıktan dur. Ya bu nasıl çırak ya? İn lan aşağıya.
Lan bir tur atam bir tur atam.
Dur dur ben atacağım. Çekil bakalım. Arkadaşlar arabanın sesi bile değişti.
Ben ben ben.
Bir de performansına bakalım. Müşterimiz memnun gitsin. Evet sonunda arkadaşlar test vaktimiz geldi. Sakar sıkı tutun.
Bas lan bas bas.
Sıkı tutun.
Hadi bas.
Uhu. Arabaya ne olmuş böyle? Şuna bak. Aha.
Yavaş da yavaş.
Gayrettepe'li Sado.
Oo oğlum bu ne böyle?
Bin bin arabaya bin. Test ediyoruz.
Geldim geldim geldim.
Atla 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 atla.
Ya hadi hadi bas bakayım bas bas bas.
Tutun.
Bas da bas. Allah. İyi kayıyor ha. İyi kayıyor iyi kayıyor. Bu ne lan böyle?
İnelim bakalım arabadan şimdi. Allah, araba vallahi tam istediğimiz gibi olmuş. Nasıl, beğendin mi Sado?
Arabayı beğendim. Ben yarışlara gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Dur dur dur. Parayı ver bakayım önce.
Verdim ya lan.
Parayı vermedin. Al bakayım şunu. Ver paramızı.
Demin verdim yirmi bin T L.
altı bin dört yüz dolar. Tamam onu da ver. Tamam bu bize yeter zaten. Teşekkür ederiz Sado. Kendine cici bak.
Hadi görüşürüz be ya.
Sana yarışlarda ve caddelerde başarılar. <laughs>
Hadi kaçar ben kızlara.
Ha vallahi gidiyor. Gel Sakar gel. İyi para aldık bugün ya. Vallahi billahi.
Abi demin para almamış mıydın?
Almadım zaten. Sadece orada forma yazı tuttuk. Al bu da senin harçlığın.
He. He bakalım bir. Bu ne lan yirmi lira.
Ne yirmi lirası? iki yüz dolar o. Çekil bakayım. Şu kasaya parayı yerleştireyim arkadaşlar.
He.
Tamam. İyi güzel. Buradaki arabalar da gitti. Bütün iş bitti arkadaşlar. Bugün bu kadar herhalde.
Abi.
Ne var Sakar ya?
Hadi gidelim.
Nereye gidiyoruz?
Uyumaya.
Ne uyumaya? Saat daha öğlen bir. Akşam beşte kapatıyoruz. Ben şu araçları inceleyeyim.
Kimse var mı?
Bu araba motoru takıldı bunun. Tamam. Hii, bunun benzini doldu mu acaba? Sakar, bunun benzini doldurdun mu?
Ha yok.
O zaman onu al oraya taşı. Şurada bizim benzinlik var. Şuna bak nasıl taşıyor ya. Kafasında bile taşıyor. İyi ya, bugün arkadaşlar çok iyi parayla başladık güne. Bakalım başka müşterimiz olacak mı? Çok merak ediyorum. Etrafta da kimse yok ama.
Gelir gelir gelmez olur mu?
Neyse şöyle gidelim. Şu aletlerimize bakalım. Motorlarımız burada.
Doldu.
Lastiklerimiz burada. Çalışma çantası. Elektrikli motor.
Abi araba abi kadın geldi.
No, Allah o ne öyle? B M W gelmiş lan. Aa, o arabaya bak. Hanımefendi hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz. Buyurun, nesi var arabanın?
Ya bu arabayı ben sıfır aldım. Bu araba gitmiyor.
Nasıl yani? Bu araba mı gitmiyor?
Evet yani ben süremiyorum. Bir arızası mı var anlayamadım. Bir bakın istedim.
Tabi tabi bakarız ya, ne demek. Sakar git çabuk hanımefendiye bir tane kahve yap getir.
Tamam size hemen ben kahve ısmarlayayım gelin.
Sakar alıp getir, alıp getir.
Tamam.
Hanımefendi siz durun durun. Git getir lan.
Ay peki.
Bunun tipe bak, çırak diye aldık bunu.
Çırağınız galiba.
Evet evet, çırak kendisi. Şöyle önce bir motora bakalım arabada da motor. Oy ne varmış bunda böyle ya, şuna bakın. Motor güzel.
Geldim. Şöyle.
Yani bir arabaya binip kontrol edeceğim.
Teşekkür ederim.
Oy.
Oo, fu, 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 fu.
Sakar sen burada dur, ben teste gidiyorum.
Tamam tamam.
Böyle bir gidelim bakalım arabanın neyi var. Araba gayet hızlı. Yani frenleri falan da güzel.
Araba uçuyor, bu nasıl yavaş ya?
Arkadaşlar aklıma fikir geldi. Biz bu arabaya da bir yazılım yapalım. Ama çok güzel bir yazılım yapalım. Uçuralım bunu bugün. Allah baksanız araba her yani her türlü güzel ya.
Abi uçuyor uçuyor abi bu araba.
Çekil bakayım. Heh. Allah el freni çekmemişim. Heh.
Nasıl bir sıkıntı var?
Vallahi hanımefendi arabanın e, durumu içler acısı. Ne yaptınız bu arabaya siz?
Oy, motor ölmüş ölmüş.
Ay bir şey yapmadım. Yeni aldım ben ya.
La, övme övme adamın arabasını övme. E, işi yeni aldım demiştiniz değil mi?
Evet.
Vallahi bu arabanın biraz kalması lazım. Siz bir gidin yemek falan yiyin isterseniz. Biraz işlemi var bunun.
Nasıl ya? Of ya ne yapacağım ben şimdi?
Nereden baksanız ee, elli desem olmaz.
Ben size bir yemek söyleyeyim.
yüz bin T L yaparım. Çok hızlı olur.
Ya parası önemli değil. Yeter ki hızlı gitsin. Ben anlayamadım yani. Yeni bir araba gidip iade edeceğim ya. Az kaldı.
Bir de yazılım atarız buna yüz elliye tamamlarız.
Tamam tamam. Sakar sen bir sussan artık ya. Gel la buraya.
Tamam ya ben gidiyorum.
Hanımefendi.
Aa, Efendim.
E, isterseniz şurada Öz Kardeşler Kebap Salonumuz var. E, size benim çırak eşlik eder. Orada bir yemek yiyin, ben hallederim.
Tamam da bu kırmızı araba kimin?
E, o bizim şirketimizin aracı, benim aracım oluyor. Nasıl, güzel değil mi?
Evet çok güzel, satmayı düşünüyor musun?
Yok, satlık değil. Özel üretim, sağ olun.
Ya bunlar da böyle zengin oluyor zaten. Neyse ben gidiyorum.
Tamam Sakar oğlum koş. Hanımefendiye şeyi göster. Öz Kardeşler kebapları göster. Yürü bizim abilere götür.
Tamam tamam.
Her şeyi ısmarla. Aa, vallahi gidiyorlar. Arkadaşlar bugün var ya zengin olacağız. Ya yemin ediyorum hangi dükkan açsam parayı buluyorum ya. Maşallah diyelim de neyse. Şimdi bu arabaya özel yazılım lazım. Önce e, şunu bir alalım abi, bizde varmış zaten. Yazılım var nerede? Stage dört, Stage beş. Stage beş yapacağım. O kadar para alıyoruz.
Abi altı yüz liramı ver.
Lan ne altı yüz lirası, sus.
Ya altı yüz lira aldı ya benden.
Çekil çekil, bak yazılım atıyorum araca, izle. Kodlamaları yazıyorum. Tamam, kodu yazdım. Yerleştiriyorum. İşte bu, tamamdır. Bütün stage işlemi tamamlandı. Bir test yapalım. Sakar çekil, korkarsın bak.
He.
Uf. Uy, arabaya ne oldu? Sesi bile değişti. Oy. Sakar buna ne olmuş?
Bu ne oğlum?
Vuhu. Uçuyor araba arkadaşlar, şuna bakın.
Abi ne yaptın bu ne lan?
Allah.
Lan oha!
Arkadaşlar şuna bakın. Uy, uçuyor vallahi.
Bana ver, bana ver, bana ver.
Çekil bakayım Sakar, çabuk bez alıp gel, bez alıp gel. Sana bahşiş aldıracağım.
Heh.
Şöyle. Tamamdır. Arkadaşlar araba çok hızlı olmuş. Keşke benim olsan ya. Çok güzelmiş gerçekten. Sakar sen git kadını çağır, bir de bez al gel. Ben o sıra işlemleri halledim.
Ya abi dur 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 dur. Lan kadın diyordu ya kırmızı arabayla değişme olur mu?
Hayır ya, ne vereceğim, o araba özel olmaz.
Yok değiş lan değiş lan değiş lan M beş M beş lan.
Saçmalama ya, benim araba daha pahalı, boş ver.
Ya ooo.
Allah Allah. Şimdi şuraya yazalım. B M W marka araca yazılım işlemi uygulanmıştır. Motor Stage beş yazılım olarak donatılmıştır. Ücret yüz bin T L. Tamamdır. Vallahi bugün zengin oldum. Neyse. Lan ne yapıyorsun lan Sakar?
Ya siliyormuş gibi yapıyorum, git çağır ya.
İçini değil, içini değil, dışını sil, dışını. Parayı öyle kazanacaksın.
Tamam git çağır git çağır ya, param param ver ha.
Ben nasıl çağırayım kadını ya? Numarası da yok, bir şey de yok.
Ya git arkada ya.
Vallahi yemek yiyordu da kadın. Neyse arkadaşlar bir gidip gezelim etrafı. Belki buluruz kadını. En son at biniyordu vallahi. Oha, ne yapıyor orada? Hanımefendi.
Efendim.
Ya ben de sizi arıyorum. Neredesiniz?
Kahve içiyordum. Biraz yürüdüm, iyi geldi.
Afiyet olsun. Şey diyecektim, arabanız hazır.
Hazır mı? Görebilir miyim peki?
Tabi tabi ama önce e, şöyle bir yazılı şeyi size ben ileteyim, buyurun. Yapılan işlemlerin hepsi orada yazıyor.
Bakayım. Hı hı. Ay, yazılım ne oluyor? Ben anlayamadım şimdi bunu.
Binince göreceksin. Takip et beni.
Tamam, geliyorum.
Allah, yağlı müşteri en sevdiğim ya. Keşke böyle iki tane iş yapsam. Vallahi parayı bulurum.
Ay var günah
Buyurun buyurun, hoş geldiniz.
Aa, sildiniz mi? Bir de çok teşekkür ederim. Tertemiz duruyor şu araba.
Evet ben sildim.
Vallahi çırağımız iki saattir uğraşıyor yani arabanızla.
Aa, teşekkür ederim. Buyur o zaman bu senin harçlığın olsun.
Hoşluk.
Uy.
Oo.
Oo.
Çırak kafayı yedi. Neyse hanımefendi buyurun deneyin aracınızı.
Haydi bakalım. Hani bu yavaş gidiyor.
Hanımefendi dikkat. Yavaş mı gidiyor? Basın gaza basın.
E, basıyorum gitmiyor. Kaldı böyle. Siz ne yaptınız benim arabama?
Hanımefendi frene basıyorsunuz şu an. Gaza basın.
Aa, pardon.
Hanımefendi. Allah lan parayı da vermedi. Kadın parayı vermedi kadın. Dur dur gülme.
Vallahi paramı aldım abi, ben gidiyorum.
Aha geldi.
<laughs>
Kalbime indi bir an. Hanımefendi durun. Nasıl olmuş?
Ay çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık.
Ne demek, hiç önemli değil. Ben ücreti alsam sizden.
Niye duman çıktı bunun arkasından?
O yazılım olduğu için partikülden dolayı oluyor.
Ha, anladım. Ne kadardı borcum?
Ee, orada yazıyor kağıtta.
Aa, tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı,
Allah. <laughs> Lan lan parayı almaya çalışıyor.
yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on. Aa, bütün paramı verdim. Ne kadar ediyor bilmiyorum.
E, sağ olun hanımefendi, teşekkür ederim. Allah yolunuzu bahtınızı açık etsin. Allah.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olun. Uçtu gitti la karı.
Oo, biraz aldım, oh oh.
Arkadaşlar parayı koyacak yer bulamıyorum. Bugün dükkanı kapatalım ya. Vallahi işmiş yok Sakar. Kepenkleri indir aşağı.
Vallahi ben çaldım biraz da oh. İyi iyi.
Dur dur dur, telefon çalıyor bir saniye. Ha Pofuduk arıyor. Alo efendim Pofuduk.
Kurtar.
Ne oluyor anlamadım. Dur Pofuduk bağırmadan söyle.
Beni kurtar, beni beni.
Kurtarayım mı? Ne oldu Pofuduk ya?
Ne oldu lan? Ben geliyorum şimdi senin yanına, beni kurtar tamam mı?
Pofuduk seni niye kurtarayım? Neredesin sen? Ne oldu?
Geliyorum dur anlatacağım. Abla dur kovalama dur.
Ne oluyor la? Ana.
Pofuduk çabuk buraya gel. Kaçma dedim sana ya.
Meloş'un sesi geliyor. Dur dur kavga ediyorlar. Aşkım dövme çocuğu. Neyse kapattılar. Ne oluyor la? Hani kimse de gelmiyor.
Abi abi abi.
Oha. Ne oldu Pofuduk dur.
Abi beni kurtar. Ben saklanacağım. Beni bir yere saklayın çabuk. Ne oldu oğlum? Buraya sak.
Ne bileyim ben.
Buraya girebilir miyim? Buraya gireyim.
Pofuduk dur bakayım. Ne oldu anlat anlat ne oldu?
Sandığa, sandığa gideceğim. Ne oldu ne oldu?
Dur dur. Ne oldu ya?
He, abi sen de kızacaksın ki şimdi bana.
Yo kızmayacağım, söz veriyorum. Ne oldu?
He, he, ablamın arabasını vurdum.
Arabasını mı vurdun? Yeni aldığını.
Evet. Bütün kazandığım para gitti.
Dur ya dur. Ne oldu anlat bakalım. Boş ver arabayı sen.
Ya arabayı ben park edecektim tamam mı? Birden önüme böyle bir şey çıktı. Puf.
Tamam nerede araba şu an?
Ağaç varmış. Arkada kaçtım.
Arabanın neyi vardı en son gördüğün?
Her yeri kırıktı.
Her yeri kırık mı? Lastikler var mıydı lastik? Patlak mıydı?
Bilmiyorum Abi canımı zor kurtardım zaten ablamdan.
Dur dur, hiçbir şey olmaz ya. Biz bugün çok para kazandık. Yanıma biraz alet edevat alayım. Gidip o arabayı da buraya getireyim, tamir edelim arkadaşlar. Meloş'u görürse hepimizi öldürür.
Abi.
Allah. Dur Sakar dur. Ee, şu lastikler olur. Tamamdır. Hadi gelin gidiyoruz.
Ya nereye gidiyoruz?
Arabayı çekeceğiz Sakar, araba kalmış. Pofuduk kaza yaptım diyor, duymuyor musun?
Dur arabaya bakmaya gidiyorum ben. Anam ben nerede olduğunu bilmiyorum ki, gel Toş ya.
Neyse şu arabaya binelim. Pofuduk sen de benim yanıma bin. Tamam şimdi Pofuduk anlat bakalım sakin sakin.
C'den.
Tamam dönelim.
C'den. Cana Col'dan.
Sonra soldan dönelim buradan da. Ne oldu ki arabayı? Allah.
Cana C'den. Yolu takip et C'den.
Bu yollar çok küçük ya. Belediyeye söyleyeceğim büyütsün yolları. Bu ne böyle arkadaş?
C'den.
Sağdan dönelim. Allah.
Yok burada dur. Ay, kulübün, kulübün arkasında kalenin.
Dur Pofuduk dur, şuradan falan geçmemiz lazım. Tamam. Hani nerede araba?
Ha şurada bak.
Hii. Ana duvara girmişsin Pofuduk.
Ya ablam da mı?
Dur dur dur. Sıkıntı yok. Durun bakalım bir ne olmuş bakalım. Lastikler patlamış. Duvara girmişsin Pofuduk. Nasıl becerdin?
Abi lastik yok, lastik yok, lastik yok.
Getirdim yanımda, getirdim. Şanslısın hadi Pofuduk, gene iyisin.
Abi çok bir şey çıkar mı?
Yok yok ha- hallederiz. Çok paramız var bugün. Ee, şöyle yapalım. Sakar ben aracı çekeceğim. Sen aracın içine bin. Pofuduk da binsin.
Yok ben buna bilmem.
Tamam tamam tamam.
Yok.
Sen bu arabaya bin. Şimdi binelim şu arabaya. Şimdi şöyle arabaya yavaş yavaş yanaşacağız. Dur Sakar. Şöyle.
Gel lan gel.
Geliyorum.
Mega ablam arıyor. Açmam ki.
Tamam.
Aç aç.
Bağladım. Allah. Çok ağır geldi araba. Sakar sıkı tutun.
Lan söyle telefon açtı. Açmam. Attım kapattım telefonu, yok.
Arkadaşlar Pofuduk'un arabayı çekiyoruz. Şuna bakın ya. Neyse tamir ederiz orada şimdi.
Benim arabam değil.
Allah. Buradan geçmez bu araba. Dur dur dur. Nasıl yapacağız? Şu arkadan gideceğiz.
Abi bunda koltuk da yok ha. Koltuk da kırılmış.
Pofuduk koltuğa ne oldu?
Uçtu.
Şöyle döneceğiz buradan. Biraz da geri geri.
Ee, kimse beni sormuyor. Hep arabayı soruyorsunuz.
Tamam, bu yoldan gideriz artık. Arkadaşlar neyse, umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla böyle video için abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ben de gideyim şu arabayı tamir edeyim.
Melike ablam arıyor. Abi ya. Öldürecek bu kadın beni.
Açma açma, telefonu açma, işimiz var deriz. Tamam. Getirdik. Şurada duralım. İnelim aşağıya hadi. Tamamdır, şu aracın kapısını örtelim. Gel bakayım Pofuduk, şu lastiklerini takalım şunun.
Dakika abi.
Şunu takalım. Bunu da takalım.
Aracı bırak, aracı bırak.
Tamam Sakar, şu şeye bin bakayım, ee, bizim çekiciye.
He.
Arabayı bırak bakalım. Duracak mı araba?
Bekle bırakıyorum.
Aha tamam.
Bismillah.
Tamam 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 halloldu. Bunun benzini var mı acaba?
Abi tek sıkıntımız var.
Koltuklar yok.
İki tane koltuk eksik. Onları da hallederiz. Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla böyle video için abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bu arada Sakar Bebeğin kanalına da abone olmayı unutmayın. Onu da arama kısmına yazarsınız. Hadi görüşürüz.
Oley para. Bye bye.
Korkuyor musun Pafuduk?
Korkuyorum.
Bence de korkmalısın.
Neredesin Pofuduk ya?
O geliyor, saklanın.
Çabuk buraya gel.
<laughs>